Vasiyetnameyi okuyorum. Ömer, vasiyetimi kısaca yazıyorum. Bu daha ziyade bütün vasiyetname üsluplarından uzak, samimi bir mektuptur. İsteklerimi normal karşılayacağını tahmin ediyorum. Bu yaşa geldin, isabetli bir iş yapmadın. Tahsilin sırasında beni hiç üzmemiştin. O seneler ne kadar mesut olduğumu anlatamam. Fakat son zamanlarda yaptığın taşkın hareketler eski iyi durumunu tamamıyla silip süpürdü. Bu durumda fabrikanın işini ve piyasadaki itibari durumunu maalesef sana bırakamıyorum. Bütün işler şimdilik avukatlarımla hazırladığım formülde idare edilecektir. Buna sebep de sana karşı itimatsızlığımdır. Bu durumun düzelmesi için sana son bir fırsat veriyorum. Şöyle ki, bir sene müddette servetimden bir kuruş bile istifade edemeyeceksin. Ancak bir sene içinde hayatı tamamıyla anlayarak bir işte çalışmak şartıyla tayin edilen müddet sonunda avukatlarım Sait, Sahip, Saim Beylerin raporları müspet olduğu takdirde bütün servetim ve işlerin idaresi sana terk edilecektir. Yalnız bu işte her ne şekilde olursa olsun itirazsız çalışman şarttır. Allah yardımcın olsun sevgili torunum.
Allah rahmet eylesin. Benim hakkımda hiç de merhametsizce kararlar vermemiş. Fakat ben bir sene ne yapabilirim?
Bu bir büro işi olamaz.
Piyasada sizi tanırlar. Ayrıca rahmetli saygıdeğer babaanneniz hanımefendi, hayatı anlayacak bir iş diye kararın altını çizmiş bulunuyor.
O halde hamallık yapayım.
Haşa efendimiz, bu babaannenizin şerefiyle mütenasip bir iş olmalı.
Haşa efendimiz!
Namusla yapıldıktan sonra bütün işler şereflidir.
Öyleyse bir iş düşünüp bize teklif edersiniz. Müsaadenizle.
Müsaadenizle, müsaadenizle.
Buyurun beyler, buyurun, taze taze.
Buyurun abi. İstemez oğlum.
Taze simitler, taze, gevrek gevrek, çıtır çıtır.
Bülent, simit satsam?
Taze simitler, taze. Buyurun beyler, taze.
Olmaz. Geçinemezsin.
Gevrek gevrek simitler, taze bunlar.
Sonra devamlı bir iş değil.
On lira bayanlar baylar, on lira bu mal, otuz beş lira değil. Mağazalarda niye pahalı da sen de ucuz diye sormayın. Onlar dükkan kirası veriyorlar, tezgahtar aylığı veriyorlar. Biz de on lira. Buyurun seçin alın, birbirinden güzel, rengarenk. Buyurun on lira, bedavadan ucuz on lira. Bugün var, yarın yok bu mal. On lira bayanlar baylar. Hadi durmayalım, bakmayalım, alalım, alışveriş yapalım.
İşportacı ol.
Buyurun bayanlar baylar, on lira, on lira. on liraya ne alırsınız buyurun.
Fena fikir değil vallahi be.
on lira, buyurun alın, on lira.
Ya bu da olmadı. Ben kaçmasını hiç beceremem.
Boyacı olsan.
Hı?
Boyacı olsan dedim.
Bilmem.
Olmaz. Elin yüzün çok temiz, yutmazlar.
Hay Allah!
Tekerlekleri öttüreceğine ağzına bir düdük vereyim de onu öttür. Kelek!
Kelek senin gibi suyu sıkılmış limona derler.
Bana bak hırbo sana. Ömer, buldum Ömer. Şoför ol be.
Taksi şoförü mü? Sabahtan akşama başım belaya girer oğlum.
Hususi şoför olacaksın. Gazetelerde her gün bir sürü ilan çıkıyor. Ya?
Hı? Hiç de fena fikir değil be.
Hadi oğlum muhallebiciler, yanaşın kaldırıma da gazlayalım.
Dur oğlum patlama. Hemen ne kadar gazete varsa alıp adreslere müracaat edeceğim. Sen avukatlara bildir.
Tamam.
Şoförlük ha? <coughs> Ferdun Bey'le görüşmek istiyorum.
Ne yapacaksınız?
Şey, gazetedeki ilanınızı okudum da.
Şoförlük için mi?
Evet.
Ehliyetinizi ve bonservisinizi verin.
Peki. Buyurun.
E, fena değil. Derhal bu adrese gidiniz. Size acele elbise dikecekler.
Ne elbisesi?
Şoför elbisesi.
Şoför elbisesi mi?
Yeni şoför sen misin?
Aha.
Arabaya iyi bak. Şşt, toparlan, küçük hanım geliyor. Arabanın kapısını aç, hürmetle eğil.
Küçük hanım bu ha?
Evet, beyefendi doğum günü için bu arabayı küçük hanıma hediye etti.
Harika! Oo, çok güzel. Yeni şoförüm siz misiniz?
Evet hanımefendi.
Nasıl? Usta bir şoför müsünüz?
Oldukça benim.
Hı. Görelim bakalım.
İsminiz ne?
Ömer, ya sizin?
Hı?
O şey, affedersiniz, alışkanlık.
Takip edeceğiniz yolu biliyor musunuz?
Herhalde şehre iniyorsunuz.
Bir daha sefere arabaya binerken ne tarafa gitmek istediğimi sorarsınız.
Peki.
Ha, ne dediniz?
Ee, şey, emredersiniz dedim.
Araba doğru gitsin.
Niçin efendim? Sağdan daha çabuk gideriz.
Ben böyle istiyorum. Bir daha benim istediğim şeyin sebebini sormayın. Tamam mı?
Eh, olsun bakalım.
Ha? Ne dediniz?
Emredersiniz efendim dedim.
Yavaş. otuz kilometreden hızlı gitmek yok.
Baş üstüne.
Dikkat etsenize.
Hay hay efendim.
Kapatın şu radyoyu.
Emredersiniz hanımefendi hazretleri. Bir dakika efendim. Bir dakika müsaade buyurun, ben çıkarayım. Oldu. Buyurun.